Evet arkadaşlar, Tenere 660Z ZA modeli, ABS'li model. Size kısaca akü ile alakalı bilgi vereceğim. ABS'li modellerde, Tenere 66'nın ABS'li modellerde akü deponun altında. Yani aküyü değiştirmek için depoyu komple sökmeniz gerekiyor. ABS'siz modellerde de koltuğun altında daha basit bir yerde, hatta şu bölgelerde. Şimdi depo sökümünden çok kısa bahsedeyim. Öncelikle buradaki vidaları söküyorsunuz, fara bağlı olan vidalar. Bunu çektiğinizde zaten geliyor. Bunları da önce boşa alıyorsunuz. Sonrasında sele altında, selenin ön tarafında ben söktüm bunları. Burada iki tane vida var. Bu iki vidayı söküyorsunuz. Zaten sonra burada oynamaya başlıyor. Devamında radyatöre bağlı şurada görünen şu iki tarafta birer tane vida var. Onları sökmeniz gerekiyor. Ayrıca size ben parça olarak göstereyim. Şu parçayı, yeri, şu karşı gördüğünüz yer, bir alyanla bu parçayı da dikkatlice sökmeniz gerekiyor. Bu vidaları söktüğünüzde depoyu yavaş yavaş, bu tabi bu aradaki bu vida iki tarafta da var. Şurada gördüğünüz yer iki tarafta. İkisini de söküyorsunuz. Sonra depoyu yavaş yavaş kendinize çekebilirsiniz. Tabi bunu yapmadan önce koruma demiriniz varsa zaten yan kapakları sökmeniz gerekiyor. Bir koruma demirini de yan kapakları sökebilmek için biraz açmanız gerekiyor. Sonrasında bu motor hangi aküyü kullanır kısmına geleceğim. Tabii depo sökümünde yine bir video olacak. Depoyu tamamen aldığımda yine bir video olacak. O videoyu da ekleyeceğim. Ve size akünün ABS'li ve ABS'siz modellerde kullanmanız gereken aküyle alakalı bilgi vereceğim.